Sen anlardın. Anlatsam derdimi anlardın. Boş ver bu derdimi, öylece kalsın. Sen yeter ki gitme ey sevdim. Boş ver bu derdimi, öylece kalsın. Sen yeter ki gitme ey sevdim. Unutmak istedim, silerek kalbimden. İsyan ettim sevgilime, ne de sevgime. İçkiler derman olmuyor derdime. Gel de şişeleri kır sevdim. İçkiler derman olmuyor derdime. Gel de şişeleri kır sevdim.
Hemen kapatma. Şafak iki yüz. Bitmiyor askerlik, bitmiyor.
Atarsa iki yüz kardeş. Başka yok. Alt devrede geldi. Dörde bir.
E, nasıl askerlikten memnun musunuz gençler?
Askerliğim on numara.
Çok güzel asker, askerlik güzel.
<laughs> İstikamet iyi iyi.
Sıkıntı yok.
İstikamet manyağı olduk. <laughs> Yat kalk sürün. Askerin başka bir derdi yok.
Tamam.
En güzel sporcu.
Hadi görüşürüz.
Annem annem.
Kendinize iyi bakın. Hayırlı tezkereler.
Eyvallah.